Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle ee, e,
Yepyeni videoyla karşınızdayız. Ben niye vuramıyorum? Vuramıyorum lan. Evet. Cicilik. Ah, vurabiliyorum artık. Bu sefer ölmemeye çalışacağım. Çok sinirliyim.
geçen sefer birazcık aa, ne derler? Ha, canımıza başlamıştı.
Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Dur seni kurtaracağım.
<laughs>
Lan bir öl öl.
Bir bitmediniz ya. Of. Öldü.
Senden hızlıyım lan.
Aynen lan.
<laughs> Ben speed'e de verdim çünkü.
Sapık. Aa, ne yapıyor? Oh yeah.
Hani yalnız şey verince değişmedi.
Aynen benim can...
Aşırıya verdim yirmi iki vuruyor hala.
Ben de cana verdim.
Bakalım. Ben Archer'e verdim on sekizden fazla verirse on sekizden fazla vurması lazım.
Canım hala yirmi. Lan dal şuna. Şuna dal şuna.
Bak hala on sekiz vuruyor. Archery ile ilgisi yok demek ki. Onun Magic ile ilgisi var.
Aynen. Okla vur bakalım.
Ha bak nasıl yani e, Stronger'a verirsen şey güçlenmiyor.
Archer e, ok.
Zehirin güçlenmiyor.
Ya ok da güçlenmiyor.
Onunla ilgili bir şey.
Archer'e vermen gerekiyor okun güçlenmesi için. Ya abi çok güçlü vuruyor ya.
Uzaktan vur oğlum.
Uza uzağım yok ki benim.
Ok at.
Ha. Ha. Bak.
Bak ben on sekiz vuruyorum.
Heh. Sen onu üstüne çek, ben de arkasından dalayım.
Gel lan buraya. Aa. Sichoski.
Aynen ya, iğrenç bir şey.
<laughs> Gay'in kardeşi.
Bu oyun lan. Heh. Of, çok güçlü vuruyorum aga ya. Lan abi
La bu ben mağaranın yanında durmayacağım abi ya.
bütün sıçma olaylarını benim üstüme yapıyor ya sap.
Olan senin canın fazla gitmiş.
Çünkü lan vuramıyorum. Ah ah ah, imdat. Uf, kritik kim vurdu?
Ben.
Yardım edeceğim sana.
Dal abi dal dal şey ya boşver.
Buş.
Yalama lan sapık herif.
Yalama yapma.
Bu adam yalama olmuş.
Aa kafam.
Yeter lan. Gebert. Geber.
Bak yedi vuruyor okun.
Geber. Geber. Geber.
Of.
Hah, ganimet ganimet.
Final tap.
Ay küçüldü lan bu. Lan gel lan buraya. O artık o benim.
O ne?
Yarasa.
Oh yeah, yarasam var.
Ben yarasayı mı alsam bunu mu?
Ben bu saldırıyor ya, ben bunu alacağım.
Bence bu da saldırıyordur. Ben şunu almadan geçeyim de.
Ne yapacağız şimdi?
Ha. Allah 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 Allah.
Bu haksızlık ya.
<laughs> Level atlayacaksın.
Zannetmiyorum. Atlatmadı.
Atlamadı.
<laughs> Şimdiki. Bura nereymiş? Lan basmasaydım bir.
Ne olacak oğlum?
Dur bir geri git geri.
Ne olacak lan?
Bu taraf neymiş?
Ya abiciğim burası Flowery Field.
Bir şuraya bir bakalım.
Oradan devam ediyor oğlum. Orada bir şey var. Bizim yerimiz gibi bir şey.
Ha tamam işte ben de onu arıyorum.
Bakalım biz.
Ha.
İşte bakalım.
beş bin bilmem ne.
Hayır. Sizi kim katletti?
<gasps> Sen mi yaptın lan hıyar? Aç lan kapıyı.
Allah.
Aç lan kapıyı.
Aşağı kapı.
Gülüyorlar lan bize. O kadar güçlü değilsiniz diyor. Lan ben, ben oraya tırmandım lan. Camdan girebilirim.
Saçmalığa bak lan. Saçmalığa bak.
Camdan gireceğim. Camma, camdan giriyorum.
Sen nasıl o kadar yükseğe çıkıyorsun?
Benim özellik bu. <laughs>
Nasıl yani özellik?
Ya Strange'e verince özel bir şey var işte, onunla basıyorum. Oluyor. Ok düştü. Dur dur dur.
Ben güç kılıcını aldığım zaman beni göreceksin.
Abi son bir laf edecektim ya. Niye gidiyorsun?
<laughs> Al işte.
Allah.
Hayır sinek.
Sinekçikler.
Araları sevmem. Hayatım. Dal lan yarasa.
Dur lan, ben benim yanımda raid var oğlum. Hemen takarım fişe.
Hey ben de yarasa var artık, yarasalar bana dalmayacak.
Off var oğlum bende, off off.
Ben de raid.
Sinek kovar.
Artık yarasalar bana dalmayacak.
Niye?
Çünkü benim yarasam var.
<laughs> Benimki
O onları koruyacak. Hey bu benim arkadaşım diyecek ve sana da alacaklar.
benimki de ot otları yiyor şu an. Koç yani.
Ha.
İnciyi çaktın mı?
En iyisi benim zıbardı abi ya.
<laughs> Onu bıraktın lan.
Ve galiba bu yarasa vurmuyor.
Of of, ağır kasıyor şu an.
Ağır kasıyor aynen.
İnter internet sıçışlarda.
Oo. <laughs> Aynen.
O öldü.
Arkada bir şey var. Ha.
Money.
Yürüyün yavru kurtlar. Don lan. Hey arıcılar.
<laughs> Arıcı. Saldırılacak adam aranır.
Abi senden korkacağım ya.
Camdan gireceğim. <laughs> Of, adamın atına bineceğim. Yeah.
Benim adım Sir Arthur.
İn lan oradan. Ha. Al işte. Allah. Oba.
Bindim. Allah belanı. Sen de atla. Bin içine. Aa ben ben ayarlamamıştım onu.
Oba.
Neyse.
Oba Arşam'ın da maksimum firepower diye.
Achievement. Yoksa achievement mı?
Arşam'ın. Kuru gibi.
Achievement.
Ha Arşimet Arşimet.
<laughs>
Hayır Darth Vader'lar.
Of, adam Darth Vader. Star Wars. Dınınını.
Büyük buz kütlelerimin tadına bakın.
Adamın ışın kılıcı var ya, yok böyle bir şey.
Onu ben istiyorum. Alabiliyor muyuz acaba?
Zannetmiyorum. Bence bunlar öldü artık. Evet.
Senden hızlıyım dostum.
Oha, kastı yani. Ben mi level?
Benim oyun aşağı aldı.
Ben of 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 ağır kasıyor şu an. Ben level atladım çaktırmadan.
Aha. O yarasa dalıyormuş, iyi iyi.
Zehir yapıyor mu?
Bilmiyorum. Olabilir. Etrafta senin zehirlerin de var ya, anlayamıyorum. <laughs> Orada duracağız sandım lan.
Aynen, ben atlayacağız zannettim ha. Allah belanı vermesin.
Sen kimsin oğlum?
Dur dur. Onu şimdi havaya bir atayım da görsün ya. Koskoca adamın, adamın içinden çıkan paraya bak ya.
I am speeder than you.
Oh.
Ha.
İngilizce katliam.
Kilisede adam mı öldüreceğiz lan?
<laughs> Olabilir.
Ha dondurma. Ha para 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 para.
Alınmıyor yalnız.
Ha evet alınmıyor. Fake lan.
Ha, aldım. Masa sandalye parçalayıcısı.
Ha o zaman şuradan can alabiliriz. Oh ben can aldım.
Hepsini alma oğlum, boss battle vardır kesin. Alma diyoruz ya, alıyor ya. Hıyara bak.
<laughs> Kendini alacaksın lan.
Ne yapacağım oğlum ben?
Of harbiden üstüne atlıyor lan. Hani biz oluyor ya X X X çıkıyor yarasa.
Evet.
Öyle oluyor.
Aa güzel. Of, kafama bomba yedim yalnız bir yerden.
Ha! Çok sinirlendim. Ha! Hayır hayır.
Haha.
Dur, cana ihtiyacım var.
Balık yumurtası, balık yumurtası. Havyar yedim ben. Ayık.
Havyar mı? Günah günah.
<laughs> Ne alakalı? Bomba atıyor lan bunlar. Masayla da alacağım lan.
O adamı geri attım, yanarak bana geri geldi lan.
<laughs> Geri iade kabul edilmez o.
Ha ha ha. Yey!
Yalnız alıp ne yaptın mı?
Cebime koydum oğlum.
Bir E'ye bassana.
Evde yok.
Nerede peki?
Bir saniye pausa bakayım. Information.
Neyse gel gel.
Ha, weapon statistics. Işın kılıcı yok lan burada.
Gel oğlum gel, tamam, şeyde inventory'inde en son göreceğiz onu.
Olabilir. Kır oğlum burayı. Ha.
Ha, önümden kimse duramaz. Fast Meg Online.
Ha yanıyor. Yanıyor lan. Buz adam nasıl yanıyor oğlum? Saçmalığa bak.
I D K.
Bak yapıyor, gördün mü?
Gördüm.
Oh! Canım azari. Level atlamalıyım.
O zaman ölebilirsin.
Level atlamayın oğlum. Bırak da level atlayayım.
Ha. Manisi benim.
Orada adam gelecek.
Geleceği varsa göreceği de var.
Öldüm, bana kalp masajı yap. Sol. Sol koş, sola koş.
Tamam bekle.
Yarasa bana bir şeyler yap.
<laughs> Yarasın. An yanıyorum. Ölmem merak etme inşallah.
Yarasa araya yardım et.
Abi. Sana şu an yapsam bile dalarlar.
Hadi yap yap.
Ah, canlandım.
Ha pardon.
Çok hızlı bir kalp masajıydı bu. Level atlasana.
Adamları bırak da ben alayım o zaman.
Yo.
Nasıl atlayacağım o zaman?
Bilmem.
Mouse'um Windows mouse'una döndü lan.
Benim zaten öyle lan. Of, boss var, kaybettim. <laughs> Sana dalıyor direkt.
Allah! Oha ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Oh! Hadi beni doğdurt.
Şş, ne haber lan?
Hadi hadi bana hemen kalp masajı yap bana.
Onlar bana doğru gelmez inşallah.
Tam yanımızda kanka. Ha, mantık hatasına bakın lan, yanına işlemiyor bu.
<clears throat> Şu bak şimdi bak.
Lan kız burada işte, gelsin gidelim.
Ofsa
Oh dondurdum. Dal lan dal dal. Vur beni.
bir vuruşluk canım var. Ağız sıçı. Lan öldüm. <laughs> G G.
Harbiden G G yalnız. Ver kanka.
O zaman atağı fulle.
Gir.
Ya yuh.
Videoyu durdur istersen.
Direkt orada başlatırız.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kısa bir aradan sonra o yemeği de ben alacağım. Ama alamıyorum. Onu ben dondurayım yavru kurt. Dal.
Allah belanı vermesin. Allah banaymış.
Sev sana gidiyor lan.
Only. Hey, ortada durursan bana bir şey olmaz. Allah belanı.
<laughs> Bana artist yapmayacaksın çocuk.
Oo.
Dur hemen dondurayım.
Sen, sen uzaktan da al. Dondursana. Dondur dondur.
Ha, adam ikinci kez piyanoya gidemeden öldüreceğiz lan onu.
Evet, dondur dondur, dondur şunu. Neyse öldü.
Oba proyuz lan biz. Ver lan şu kılıcını.
Aynen, kılıcı ver.
Kızı yine ben alayım. Kızı ben yine alayım.
Hay. Allah.
Ben de diyorum bu kadar kolay olamaz, olamaz falan filan.
Adam tuvalete girmiş. Bana verecek değil mi?
Al bunu götüne sok. Aha.
<laughs>
<laughs> Kızı öpmemek. Neyse ben bir tane öpmüştüm geçen. Hayır, Isşoski, Isşoski.
Just.
Vaa!
Oha. Yeah, I believe I can fly versiyon modu. Of. Adamlar geliyormuş lan.
Hiçbir şey göremiyorum lan, çok karışık.
Lan aşağı düştüm galiba.
Normaldir.
Ha.
Aha ben de düştüm.
<laughs> Düşünce geri geliyorsun. Şu an biri bana dalıyor mu ya? Ben hiçbir şey görmüyorum. Ben full basıyorum her şeye.
Aynen arada ok atıyorum.
Adamları aşağı at, adamları. Tutup aşağı at.
Tutmak ikisini aynı anda basıyorsun değil mi?
Bende heavy ve atak tutuyor.
Heavy atak mı?
Ha.
Sadece heavy mi?
Evet, sadece heavy.
Tamam.
Allah.
Lan düştük. Öldüm lan ben.
Ben yaşıyorum.
Atla atla intihar et.
Ben yaşayacağıma inanıyorum. Diyecektim ki öldüm.
Güzel yaşadın. İyi yaşa. Ha, ha.
<laughs>
Ver at, ver at. Ha, aynen. Yeah.
Sen de onu fulle.
Neyi? Demeci mi?
Miji.
İyi hadi.
Benim strange bir fullensin. Dur dur orası.
Aynen. Sende de mouse var mı abi?
Mouse.
Bende ekranda mouse var.
Evet. Dondu şu an.
Bende oynuyor. Hatta şu an uçuyoruz.
Aynen aynen ben de. Ok atsam şuraya ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Ben ya abi full yukarıda kalacağım ya. Hiç uğraşamam, aşağı inemem yani. Kaç vuruyorum ha?
Aa, oh be, şimdi daha iyi görüyorum.
Aşağı yukarı çıkmalarına izin verme.
Aynen aynen. Ben şu şeyi yapamadım lan, tutmayı.
Aa bak, tutup adama atıyorum. Allah.
Ben onu yapamadım.
Bilmiyorum, belki de sende yoktur.
Yo, açıldı. Ya da şu an karışıklık diye anlayamıyorum.
Of, çok kötü oldu.
Lan yine mi sen? Oh yamum.
Bu nereden çıktı? Aa.
Gel lan yirmi üç yirmi üç.
Gözüne ok atıyorum lan. Kör oldu. <laughs> Hey, hepsi birbirine girdi lan. Oyunun sonuna geliyoruz galiba.
Yok oğlum. Daha çok level vardı. Kolayca kızları kurtarmadık.
Ha, aynen. Allah.
Öldüm lan ben. Benim yarası orada bak.
Ben havada kaldım.
Ay. Aha, sorun yok.
<laughs> Ben havadayım.
Nasıl olacaksın? Bekle, onlar seni öldürür.
Vuramıyorlar.
Kedi öldürür seni.
Hiçbir şey yapamıyor oğlum.
Lan.
Fail. O, o, sen mi çıktın?
Evet.
O zaman bu video bitsin mi burada?
Ya oğlum. Çok kısa oluyor videolar.
Aa işte ya, kısa kısa bir sürü.
Ama sen demedin mi?
Her
on iki on iki dokuz oldu, şimdi bunu otuz dakika yapalım dedin lan videonun başında.
Oha, öyle bir şey demedim yalnız. Ağır sallıyor sana.
Arif videoda ama arkadaşlar bu ara çok yalancı. Güvenmeyin bu araya.
Ya ya.
Der vlog yapacağız der, yapmaz.
<laughs> Tamam, o, o, o olabilir de yani. O full ok at, full aşağı at hepsini.
Mantıklı lan.
Tabi sen bunu düşünemezsin ya. Kolay.
Ah, hepiniz dondururum lan.
Bir de hayvan gibi canını götürme.
Hepiniz comalokosunuz.
Cemal Akkam. Cemal Akkam. Allah.
Allah. <laughs> Neredeyim lan ben? Ha.
Bombacı.
Bom ölüyorsun. Şimdi ben burada hiçbir şey anlamadım ya. Allah.
Evet ben de anlamadım.
Ve öldün. Ben bir kere daha ölür. Nereden kaçacağız?
İntihar et. İntihar et de zaman geçmesin.
Bir saniye, ben yaşayacağıma inanıyorum. Oh yeah!
Ay. Abi bilmiyordum lan bunu. Oğlum hadi zaman geçiyor.
Alacağım alacağım. Allah.
Ne güzel <laughs> hadi hadi.
<laughs> Bilerek öldüm söyleyeyim.
Evet. Ok at ok.
Ben seni korurum Pampi. Bak o boss'ta senin de alman lazım. Çünkü benim ok oklarım o kadar güçlü değil.
Öyle yapacağım. O yüzden sen beni koru. Ben full zıplıyorum.
Ölmeyin.
Ok at ok at. Full ok.
Ben aşağı atıyorum size. Yavaş yavaş. <laughs> Gördün mü ne olduğunu? Lan lan.
Ha, lan. Uç uç. Bas.
Ana. Bombanın üstüne atlama. Allah.
Öldüm lan ben.
Ölmedi ölmedi.
Ha, ölmedim mi?
Ben seni korurum şimdi.
Harikasın.
<laughs> Sağ ol.
İntihar et oğlum, intihar et.
Psikopata bağladı. Aman tanrım.
<laughs> Alacağım lan hadi.
<laughs> Psikopata tekrar bağladı.
Hoppa. Lan.
Arabanın üstüne tekrar niye atlayamıyorum?
<laughs> Fail. Ha.
Allah.
<laughs> Ay, geri gidiyorum, beni bul.
Kafayı çek. Neredesin?
Beni bul.
<laughs> Dur ben.
Bul beni.
Buraya geçince gelirsin.
Bul beni.
Ah.
İbretlik.
Şunu al.
Oha.
<laughs> Psikopata bağladı.
Yeter lan, bu mağara solucanlarını istemiyorum.
<laughs> Mağara solucanı. O elektrik çarptırdı. Elektrik atma o.
Adam ışın kılıcı oğlum, ne yapsın?
Darth Vader lan. Anakin Skywalker adam o.
Oğlum copyright yiyeceğiz, saçma şeyler söyleme.
<laughs> Yemeyiz oğlum, yemeyeceğiz.
Şaka yapıyorum.
Copyright'ı müzikten yeriz. Seksi sesimle bir I believe I can fly.
<laughs> Ben kaçıyorum, çok tip baktılar.
<laughs> Ben kaçmıyorum aga. O gold'u almadan hiçbir şey yapmam. Oradaki bütün gold.
Arkadan ışıncılar geliyor.
Ya bırak birbirlerine girsinler ya, ben arabayı biniyorum.
Aynen.
İh, of of.
Allah Allah Allah.
Lan kaçırıyorlar. Onlar benim param lan. Lan vur şunu. Ya of, paracıklar gitti. Oo, level on iki.
Ben de bu üç olsam sevineceğim de.
Aman yardırıyor ora. Ha?
Ben de bu on üç olsam sevineceğim.
Sen onsun lan.
Ay pardon, o on bir olsam diyorum işte.
<laughs>
Ver lan onu bana.
Artık coştu. Ah be.
Hah sonunda be.
Se sevin bakayım.
Ha biraz biraz. Gel lan bunu. Gel lan bunu. Oh.
Hadi gidelim.
Let's go. Dın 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 dın.
Mantar. Ha, yemek çıkmış.
Eyvallah.
Dur bunu ben yiyeyim. Aptal ya.
<laughs>
Oğlum böyle şeyler yapma. Bebek misin?
Salak canım full.
Senin full aptal.
Ee, senin de full.
He, kör.
Ay ezik bir gıdım can şiş yapıyor.
Yalnız ben daha güçsüz vurmaya başladım. <laughs> İşin garibi. Ver al. Oğlum o para benim. Ne yapıyorsun?
Oha yirmi vuruyorum lan artık. Okumla.
Ben daha güçsüz vuruyorum.
Müzik durdu lan.
<laughs> Çöküyor bilgisayar.
Aha senin canın az lan.
Canım az olabilir. Ama gücüm yerinde. <laughs>
Yeter. Aa.
Zehirlenerek ölecek. Neyse bu video burada bitsin arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bırakın.
Bay bay.